Bugün adam pataklama oyunu oynuyoruz. Ve bu videomuzda adamları pataklayacağız.
Adamları pataklayacağız.
Bu oyunumuzun adı Yumruklama Oyunu. Oyunun orijinali Yumruk Simülatörü, yani İngilizce olarak Punch Simulator diyebilirim. Ve oyuna hiç girmedim. Gördüğünüz gibi çok kaslıyız. Gerçekten gurur verici. Saniyede birkaç kez geldiğini fark ettim. Bakın. Evet arkadaşlar, bugün Punch Simulator oynayacağız. Bize 100 güç kasmamız isteniyor. Gördüğünüz gibi güç kasa kasa bana mı vuracaksın? Bir tane vurdum. Seninle bir dövüşmek istiyorum. Niye yavaş dövüyoruz? Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Seni halledeceğim.
Nice.
Ruhunu teslim ettik. Ama burada event pet'i var mı? 5 win, bizde win yok. Aa, bir tane UGC gelmiş oyuna yine. Hatta iki tane UGC gelmiş. Burada da evcil hayvanları altına çeviriyoruz. Gem istiyor. Gel seni Gel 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 gel.
Bir daha dövmek istiyorum.
Bu sefer seni hızlı döveceğim. En kaslı biziz.
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Seni dövebiliyor muyum bir bakalım. Abi yapma, abi yapma, abi yapma, abi abi dur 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 dur. Dayak yedik bundan. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Gücümüzü çok yavaş kasıyoruz artık. Gördüğünüz gibi sonraki eldivenimizi alalım. Vay, saniyede 3 veriyor. Işınlanalım.
Nereye ışınlanıyoruz?
Kaç bölge var bu oyunda? Bu oyunda bayağı bölge varmış. Sevdim bu özelliği. Onu ne yapmışlar lan öyle? Bu oyunda event pet'i var mı? Bakalım.
Bana pet atar mısın?
O oyunda çivi ve Oo, petin gücü %170 mi? Saniyede 6 güç alıyoruz. Senden intikamımı alacağım, bekle. Videoyu beğenip abone olmazsan bu adam bir yumruk atacak. Abone ol, abone, abone ol. Bir daha uyarıyorum. Abone ol. Şikayette bulun. Ben niye şikayette bulundum? Ne oldu şimdi? Aa, buradan 4 çivi falan kazanıyoruz. Çivileri son boss'tan kazanıyoruz.
Seni döverim kardeş.
Seni de döveceğim. Geber lan, geber lan buraya. Sen bana az önce ne yapmıştın? Seni bir daha döveceğim. Gel buraya. Don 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 don. En güçlü dövüşçü biz olacağız. En güçlü. Ne yapıyorum ben ya?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hadi hadi. Ne oluyor lan? Köpek %120 veriyor. Biz şanslıyız. Kedi çıktı. Kedi çıktı. Geliyorum. Seni de döveceğim.
Aynen aynen.
Sakallı güçlü olabilirsin ama seni yenemeyeceğim anlamına gelmez. Aa, buradan da kedi çıkıyormuş. Anlamadım. Bakın buraya geldim. Kedi çıkma ihtimali var. Burada da kedi var. Şu mouse'a şuraya tıklasak daha fazla tıklıyor. Artık bundan sonra buraya tıklayarak 50 winslik pete de 10k ihtimal pet koymazsın ya.
Döveceğim seni.
K gücümüz oldu. Birisiyle dövüşmek istiyorum. Gel buraya. Box torbasına vuramıyoruz. 3 pet kullanabiliyoruz ve 3 tane kedi peti kullandık. Evet, 50 wins biriktirdim ve hadi petimiz gelsin bakalım. Tavuk diye bir petimiz çıktı. Bakalım gücüne. %221. İyiymiş. Ben public server'da sıkıldım. VIP'ye geçiyorum. Aa, burada bir tane taret var. Bu görevleri tamamlayarak gitmem lazımdı. Ben direkt gittim. Hadi döv, bir iki yumruk at bana ya. Kes. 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 Kes.
Bu arkadaşı 3 tane yenmemiz gerektiğini söyledi. Ben bunu 100 kez de yenerim ya. Benden büyük olabilirsin ama benim kadar güçlü olamazsın. Şaka yapıyoruz arkadaşlar ya, eğleniyoruz. Hadi bana güzel bir pet ver bana buradan. Tavuk peti verdi yine. Güzel abi. Ben altın eldiveni almak için 8K güç kasıp geleceğim arkadaşlar. Ve bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız 30 beğeni atmanız yeterlidir. Sadece 30 beğeni istedim. Race Clicker'a fazla ilgi görülmemiş ancak Sonar Wrestler Simulator videoma çok beğeni gelmiş. Altın yumruğumuzu açtık. Eşyalar diye bir şey var. Şu soldaki düğmeye bastığımızda istatistikler görüyorsunuz. Hasar %0, madeni para atışı %0, mücevher. Bu videodan 30 beğeni istiyorum. 30 beğeni gelirse devamı gelir. Ucuz Robux alabileceğim bir şey var mı? Yok. En karlı şeyi almak istiyorum. Geç, geç, geç. Geç abi bunları da. Şans.
Yuh!
Hızlı yumurta açmamı. Bu oyuna Robux vereceğim yoktu ama veresim tuttu. Bir 2x hasar alıyorum. 199 Robux. Gördüğünüz gibi aldık. Bu oyuna Robux yatırdığım için bana bir şey demeyin. Bu benim bu oyuna ilk ve son Robux yatırışım. Zırhlı acemi, zırhlı olabilirsin ancak yenebiliriz yine. Biraz seni yavaş dövdüm. Biraz zor yeniyoruz. Aa, burada otomatik eğitimim var. Böyle olunca daha kolay kasıyoruz aslında. Ben niye boş boşuna tıklıyorum ki? Otomatik şey de var.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Otomatik biraz yavaş dövüyor ya. Hadi güzel bir pet ver. Hadi canım. Bunlardan ne peti çıkıyor? Belli mücevhere kasıp pet açmayı düşünüyorum.
Sıradaki hedefim sensin.
Şu ilk üçünü yeniyoruz. Sadece şunu yenemiyoruz arkadaşlar. 50k güç istiyor çünkü. Ve videoyu kendi başıma çekiyorum. O yüzden her like bir arkadaş.
Aga be! Aga be!
VIP sandığı var. Aa, hiç değmez ya. Arkadaşlar tek videoda 24k güç kastık. Aslında bu bölümde bir hedefim yok. Ya 299 Robux'a Ega açılmaz ya. Ayrıca yumruk eldiveninizi buradan almanız gerekiyor. Bilgilendirmeyi de vereyim size. Saniyede 99 güç alıyoruz. Manyak bir şey olduk. Manyak. 50 binimiz olmuşken bir tane pet açalım. Hadi tavuk ver, güzel bir şey ver. Yapma bunu. Petlerimi de golden makinesine atmak istemiyorum ki. 50k güç olmamıza az kaldı. İkinci bölge için ne istiyor? 1000 wins istiyor. Gel seni bir geber geber geber.
Dövelim ya.
Bacak kadar boyun olsa da ruhunu aldık senin de.
Yenebiliyorum.
Şuradan bir açalım. Hadi güzel bir şey ver. Ne verdi?
Bir şey çıkmadı.
Bize 4 tane çivi 4 tane ve hepsinden 4 tane verdi. Bir daha senin aklını alacağım. Ya bana 106 gem geliyor diye sevinmiştim. Sen de geber. Hadi güzel bir pet ver. Tavuk ver.
Kedi vermezsin 50'lik petten. Ben biraz bunu bu dövüp kaslı karın kası yapmış. Kas deli gibi kas yapmış Nub'u dövüp geleceğim arkadaşlar. Sonraki yeri açacağım yani. Leaderboard'a bakalım. Bu oyuna 74.000 Robux mu verdin? 74.000 Robux. Miktar ne oluyor tam olarak? Rebirth mü yani? Anlamadım. Biraz güç kastım daha rahat dövebilmek için. Hadi senin son kez dövüşüm.
Güçlendirici
1000 galibiyetimizi aldık. İşçilik makinesi ne? Eldivenimiz sıfırlanmadı ancak ikinci bölgeyi açtık.
Oh my God! Wow!
Buranın bosslarına bakalım. 62.5K, 112K, 1.56 milyon, 4 milyon güç. Neyse bu videomuz bu kadar. Videoyu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Boy boy.